Yorumluyorum TV'den herkese merhaba. Ben Betül Şef. Bugün sizler için çok güzel bir pizza hazırlıyoruz Mutfak Konuşuyor'da. Öncelikle hemen hamurumuzu yapmaya başlıyoruz. 4 su bardağı unumuz var. Onu hemen buradaki yoğurma kabımıza alıyoruz. Sonrasında bir kaşık mayamızı suyla karıştırıyoruz. Bir miktar suyla. Toplamda 2 bardak suyumuz var. 3 kaşık zeytinyağı ve 2 tatlı kaşığı tuzumuzu hamurumuza ekliyoruz. Sizler yaş maya da kullanabilirsiniz. Yarım küp yaş mayayı kullanabilirsiniz. Ben elimde kuru maya olduğu için hemen böyle suyla kuru mayayı karıştırdım. Bu şekilde hamuruma ilave ediyorum. Çok bekletmiyorum. Kalan suyumu da kontrollü bir şekilde yavaş yavaş hamuruma ilave edip güzelce bir hamur yoğuruyorum. Hamurumuzun yoğurma işlemi tamamlandı. Şimdi hamurumuzu alıyoruz. Ben göstermek istiyorum sizlere. Şu şekilde yumuşak bir hamur olacak hamurumuz. Ama herkesin evinde bu şekilde makinesi olmayabilir. Elde yoğurabilirsiniz hamurunuzu. Şu kıvamda olacak, yumuşak. Hatta kulak memesi kıvamından daha da yumuşak olacak. Şöyle. Sonrasında bunu tekrar kabımıza alıp streçleyip beklemeye alıyoruz. Şimdi sosumuzu hazırlıyoruz. 2 tane domates kullanacağız sosumuz için. Bir kaşık kadar domates salçası kullanacağız. Biraz karabiber, biraz pul biber, kekik ve taze biberiye kullanacağım ben. Dileyen istediği baharatı ekleyebilir damak zevkine göre sosuna. Şimdi domateslerimizi doğrayalım. Kabuklarını soyuyorum çünkü çok hoşlanmıyoruz içerisindeki kabukların dokusunu bozmasına. Böyle daha pürüzsüz bir sos istiyorum. O yüzden kabuklarını soyuyoruz. Yani domateslerimizi minik minik doğruyoruz ama boyutlarının çok bir önemi yok. Sonra bunları blenderdan geçireceğim. Normal bir ince sos haline gelecek hepsi. O yüzden istediğiniz gibi doğrayabilirsiniz ince ince. Domateslerimizi bir sos tavasına aldık ama illa da tabii ki böyle bir sos tavası gerekmiyor. Herhangi bir tavada ya da küçük bir tencerede bu işlemi yapabiliriz. Domateslerimizi zeytinyağımızda bir kaşık domates salçası ilave ederek sonra arzu ettiğimiz diğer baharatlarla birlikte iyice pişiriyoruz. Bir kaşık karabiber, şöyle dolu dolu bir kaşık kekik, bir miktar pul biberi, biraz tuz Bir miktar şeker eklemek istiyorum. Şeker domatesin asit oranını olumlu anlamda etkiliyor. Güzel bir tat veriyor. Böyle salçanın ve domatesin girdiği soslara ben böyle mutlaka biraz şeker ekliyorum. Size de tavsiye ederim. Ben bu baharatları tercih ettim ama damak tadınıza göre siz istediğiniz baharatları ilave edebilirsiniz içerisine. Ailenizin sevdiği, sizin alışık olduğunuz baharatlar güzel tat veriyor bu sosa. Üzerinde oynayabilirsiniz siz de. Ben bir de taze biberiye eklemek istiyorum sosuma. Aslında fesleğen de eklemek isterdim, taze fesleğen. Her seferinde taze fesleğen de kullanıyorum ama bugün bulamadım. Taze biber ekleyeceğim o yüzden. Çok keyifli, taze otlar çok yakışıyor baharat şeyimize, sosumuza. Siz de dediğim gibi istediğiniz baharatı ilave edebilirsiniz. Yani iddia ediyorum sosumuzu beğenmeyen kalmayacak. Böyle güzel baharatlarla bu şekilde siz de hazırlarsanız zaten çok nefis kokuyor. Şimdi malzemelerimizi doğrayalım yavaş yavaş. Sizler de böyle benim gibi keskin bıçaklar kullanıyorsanız aman dikkat edin. Tırnaklarınızı böyle arkaya alarak herhangi bir mutfak kazası olmasın. Bu bıçaklar, şef bıçakları çok tehlikeli. Dikkatli çalışın. Şimdi sosumuzu alıp soğumaya bırakalım bir kenara. Sanırım artık oldu. Şimdi birkaç tane biber doğrayalım. Bir tane de kırmızı biber doğruyoruz. Siz istediğiniz sebzeleri ilave edebilirsiniz. Ben bugün sucuk, kırmızı biber, yeşil biber, biraz mısır ilave etmek istiyorum. Zaten sos başlı başına, tek başına yeterli olacak gibi düşünüyorum ben. Çünkü gerçekten lezzetine çok güveniyorum sosumun. Pizzamız için şimdi kaşar peynirimizi rendeliyoruz. Ama olmazsa olmaz değil tabii. Siz dil peyniri varsa, mozzarella varsa bunları da kullanabilirsiniz. Tabii ki en çok tercih edilen sanki mozzarella'ymış gibi ama ben dil peynirini de seviyorum, kaşar peynirini de seviyorum pizzada. Pizzada olmazsa olmaz 3 malzememiz nedir? Yani belki sucuk, biber bunları kullanmadan da pizza yapabiliriz. Ama olmazsa olmaz malzemelerimiz güzel bir hamur, çok iyi bir sos ve peynir. Tabii pizzanın geçmişi İtalya'dan geliyor. Bizim kültürümüze de İtalya'dan gelmiş. Onlar mozzarellasız yapmıyorlar ama biz dilersek onun yerine kaşar, dil peyniri kullanabiliyoruz. Ve farklı peynirler de kullanabiliyoruz. Kendi damak tadınıza uygun hale getirebilirsiniz siz. Peynirimiz hazır, malzememiz hazır, sosumuz hazır. Sosumuzu şimdi blenderdan geçireceğiz. Çünkü domateslerimizi doğramıştık. Biz böyle püre haline gelsin istiyoruz. İçerisinde de biberiyeler var. Onlar da parçalansın istiyorum. Şöyle. Şöyle biraz tezgahımızı unluyoruz. Hamurumuzu alıyoruz. Mayalanmış olan hamurumuzu.
Hamurumuza biraz zeytinyağı koymuştuk biz. Yani sıvı yağ koysanız da, normal ayçiçek yağı koysanız da olur ama inanın zeytinyağının verdiği dokuyu vermez. Bir püf noktası olarak sıvı yağ koymanızı öneriyorum hamurunuza. Daha bir çıtır, daha bir güzel bir katman oluşuyor. Böyle yumuşak bir hamur olacak, korkmayın. Hatta hiç merdane kullanmadan elinizle açabilirsiniz hamurunuzu. Evet, siz de böyle güzel bir hamuru bu şekilde dediğim gibi merdane kullanmadan açabilirsiniz. Hamurumuzu yağlı kağıdımızın üzerine alıyoruz şöyle. Biz daha çok böyle ince pizza seviyoruz. O yüzden ben hamurunu çok kalın yapmak istemedim. Üzerindeki sosunu, üzerindeki sebzelerini hissetmek, damağımıza gelmesi daha çok hoşumuza gidiyor. Ama siz dilerseniz daha kalın bir hamur da yapabilirsiniz. Şimdi buraya hemen sosumuzu sürüyoruz öncelikle. İnanın nefis kokuyor. Evet. Harika. Kaşar peynirimizi sosumuzun üzerine şöyle serpiyoruz. Sonrasında üzerine ben sucuk, biber, biraz mısır koyacağım. Bir miktar da mısırımızı ilave ediyoruz. Sizinle bir püf noktası paylaşmak istiyorum. Ben pizzayı pizza taşı üzerinde pişiriyorum. Ekmeği, pizzayı, pideleri. Size de tavsiye ederim. Özel olarak kestirebiliyorsunuz taşı. Dışarıdaki taş fırınlarda pişirilmiş tadına ulaşabiliyorsunuz pizzanızda, pidenizde. Ama tabii yoksa sizlerde böyle bir taş, fırınınızı en yüksek sıcaklıkta 15 dakika kadar falan ısıtıyorsunuz. Evlerin maksimum yüksek sıcaklığı 250 derece falan. En alt rafına pizzanızı atıyorsunuz, o şekilde pişiriyorsunuz. İnanın çok daha iyi sonuç alacaksınız. Şimdi pizzamız fırına gidiyor. Evet, pizzamız hazır. Nefis kokusuyla sizin de bayılacağınız bir tat olacak inanıyorum. Mutlaka deneyin. Hepinize afiyet olsun.